Hadi gel. Gel. Hadi gel. Yavaş ama beni çekme. Hoş geldiniz, merhabalar. İyi akşamlar, good morning. Hoş geldiniz, merhabalar. İyi akşamlar, good morning, good night. Welcome BulMy Story's YouTube. Jesus. Merhaba, kolay gelsin.
İyi, hadi sana
Görüşürüz, koşturuyor. Hadi sağ ol, teşekkür. Gel. Sandy Girl, hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Allah iyilik versin. Hadi gel. Gel bakalım. Gel. Evet arkadaşlar. Akşam yayınındayız. BulMy ile birlikteyiz. Sağ ol canım benim. İyi olmaya çalışıyorum anneciğim. Koşturuyoruz. Şükür bugün daha iyiyim. Birkaç gündür griptim. Çok kötüydü. Halim yoktu arkadaşlar. Yolda yürüyemeyecek gibi oluyordum. İnsan sanki böyle düşüp kalacakmış gibi oluyordu. Biliyorsunuz Covid yine çok salgın arkadaşlar. Çok dikkatli olun derim sizlere. Vallahi hastaneler dolu diyorlar. Bu Covid'in başka bir versiyonu. İnsanı çok kötü hasta ediyor. Ya lenflerin ağrıyor, karının ağrıyor, e, keyfin olmuyor. Bol bol vitamin, vitaminsiz durmayın. Aa, çok üzüldüm. Niçin? Neden? Çok mu yaşlıydı? Bir şey mi oldu? Hastalandı mı canım? Sağ ol, teşekkürler. İşte diyorum ya, aa, insan üzülüyor ya. Öyle o kaç yaşındaydı? Bir sebep ne? Ne oldu ki? Neden oldu canım? Rahatsız mıydı? Beş kişiyiz arkadaşlar. Yayınımızı yeni açtık. BulMy ile geziniyoruz. Yürüyüşe çıkalım dedik. Açalım dedik. Sabah yayın açtık. Öne çıkan videolarımız var. Shortylerimiz var arkadaşlar. Ee, bin yüz aboneye doğru gidiyoruz. Vallahi çok seviniyorum. Hedefimizi yakalamış olduk velhasıl.
Hiç aşağıda köpek gördünüz mü orada köşede? Aa, gitmeyelim. Gel. Gel gel gel. Gel dönelim, orada bak köpekler varmış. Gel. Evet, kaçalım. Gel anneciğim. Gel gel. Gel, oraya gitmek yok. Gel. Gel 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 gel. Yol değiştireceğiz. Gel. Rahatsızlık verir sana. Ha, yaşlı olunca maalesef oluyor da işte bazısı on yaşında ölüyor, bazısı beş yaşında ölüyor, bazısı iki yaşında ölüyor. Yani belli olmuyor. Ya onlar da insanlar gibi Allah'ın takdir etmiş olduğu bir yaş var. Kimse şey yapamıyor ki ona. Bir şey diyemiyorsun yani. Ee, nasıl dünyaya geldiysek ama tabii ki iyi bakmak lazım. Bakamayınca insan üzülüyor arkadaşlar. Açıkçası. BulMy, hani nerede tuvalet? Kabız mı oldun, ne yaptın? E hani? Ha, şurada gördüm. Gözlerimiz de görmüyor arkadaşlar. Fazla evrak okumakta. Bak az kalsın üstüne basacaktı. BulMy görmedim. Ha, sandım ki hiçbir şey yapmadı. Hadi gel bakalım, aldık temizledik arkadaşlar. Hadi bakalım gidiyoruz. Yavaş yavaş. Gel, orada değil bizim yolumuz. Kasap var orada. Kasabın önünde sokak köpekleri oluyor. Kap, e, kasap onun nevalelerini veriyor, yiyorlar ve oradan ayrılıyorlar. Ne güzel değil mi arkadaşlar? İyi niyetli insanlar her zaman için galip. Allah da onun rızkını kasaba mutlaka veriyordur. Ne güzel. BulMy koşma oğlum, koşma. Halim yok. Lütfen koşma BulMy. Koşma çocuğum. Ya tabii ki ölmeseydi insan alışıyor. Gerçekten çok zor. Bak şimdi bu beni kilitledi. Şimdi benim başım dönmesi <laughs> lazım. Ay vallahi billahi ya. Sen e, az önce klipsini takarken klipsin şeyi var ya, sen ben elimi bir sıkıştırdım. Ama çok kötüydü. Baktım kan oturmuş. Gel gel gel. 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 Gel burada atıverelim gel. Gel gel gel. Gel. Ay tabakhaneye bok yetiştireceksin bile ya. Bu ne bir koşuş? Bu ne biçim bir koşuş ya? Bu nasıl bir koşuş?
Gel. Bu nasıl bir koşuşturma? Anneciğim işte evde hayvan bakmak o açıdan biraz riskli oluyor. Neden? Bağlanıyorsun. Ben de şimdi mesela işe gidiyorum. Geliyorum veya işte bir yerde geliyorum. Akşam kapıyı açarken ayak sesini dinliyorum. Bakıyorum tıkır tıkır geliyor. Ah diyorum Allah'ım bir şey olmamış diyorum. Anladın mı? Kolay değil canım benim. Benim kedilerim vardı. Daha önce hiç biz köpek bakmadık. Bulemi ilk defa bir aylıkken aldık. on senedir bizimle. Ondan önce hep kedimiz vardı. Yine de var kedimiz. Ondan sonra ölenler oldu. Vallahi ben sesten ağladım. Bağıra bağıra ağladım arkadaşlar. Kolay değil. Bağlanmak çok kötü. Para yok, İban yok, hiçbir şey yok. Ee, abone olursanız mutlu oluruz, seviniriz. Vallahi popoyu sallaya sallaya yürüyor. Haklısın. Haklısın canım. Vallahi çok itina ediyorum canım. Hiçbir eksiğini e, bırakmıyorum. Gel, gel. En önemlisi gel. Gel o pis çiş, o pis çiş. Koklama onu. Elimizden geldiğince sağlıklı beslemeye çalışıyoruz. Ee, dediğim gibi e, önem veriyoruz ama ömür biterse yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Doğduğumuza nasıl inanıyorsak bir gün her fani ölümü tadacak derler. Bu hayvanlar için de insanlar için de. Onun için kendinizi hiçbir şey için harap etmeyin. Bana der ki kardeşlerim, ya işte annen öldü bir şey yapmadım baba. Ben anında reset atıyorum arkadaşlar beynime, reset. Neden biliyor musunuz? Ya ben yıllarca yas tutsam ne olur? Hatırlamak istemiyorum. İyi şeyleri hatırlamak istiyorum. Anlatabildim mi? Çünkü ben annemi yaşatmak için elimden gelen her şeyi yaptım. Dört ay hastanede onunla birlikte yattım. Hani tabiri caizse annem yaşasın diye motor taktırmam kaldı yani. Anlatabildim mi? Her şeyi denedim ama olmuyor. Takdir ilahi. E, dolayısıyla ben şimdi kalkıp da vay anneciğim, ay anneciğim öyle böyle falan filan dersem e, iyi hallerini hatırlamak istiyorum. O zaman ben ne olacağım biliyor musunuz? Üzüleceğim. İçime atacağım. Eskiden ince hastalık derlerdi. Yani verem açıkçası. Gel. Gel, gel, gel. Dur. Şunlar geçsinler, dur.
Gel buraya. Buraya gel. Yol boşalsın, dur. Dur. Buranın da yolu boşalmaz ya. Ya oradan ya buradan mutlaka bir şey çıkar. Ondan sonra olan kendime olacak. E ne yapabilirim? Ölenle ölünmüyor arkadaşlar. Çok seviyorum annemi babamı ama iyi yönüyle hatırlamak istiyorum. Gel. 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 Kötü şeyi hatırlamak istemiyorum. BulMy. BulMy bu hoşuma gitmiyor bu yürüyüşlerin. Beni düşürmek için bir de kar kış olsa ne yapacağım bilmiyorum. Dört kişiyiz arkadaşlar. Like'larınızı bekliyoruz. Ne kadar çok beğeni olursa o kadar e, algoritma bizi sağa sola önerecek arkadaşlar. E, lütfen kanalımıza abone olmayan varsa mobil ödememiz yok. Parasal bir olay yok arkadaşlar. Sadece bir tıklan sevginizi gösteriyorsunuz. Sabah akşam yayın açıyoruz. E, yayınlarımıza katılırsanız mutlu oluruz arkadaşlar. Böyle işte. Hangi ülkeden arıyorsunuz veya Türkiye'nin hangi şehrindensiniz? Bulimiyi seviyor musunuz? Bunları yazın arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli. Bir nokta bile olsa e, yazın. Yorum kısmına yazın. Çünkü YouTube bizi ona göre öneriyor ve ona göre bizim için iyi oluyor arkadaşlar. Gel. Böyle işte. Neşeli ol ki, neşeli ol ki genç kalasın, bu dünyadan zevk alasın. Öyle değil mi arkadaşlar? Hayattan zevk almaya bakacaksınız. Üzüntüyü kulak arkası atacaksınız. Gel buradan çıkalım, gel. Gel. Gel o yufkacının önünden geçmeyelim. Adam çirkef, bize laf söylemesin oğlum. Vallahi kimseyle uğraşacak halim yok. Bugün çok yorgunum. Yoğun geçti bugün. İş hayatımız çok ağır ve zorlayıcı. Gel. Gel bakalım, gel gel gel, böyle gideceğiz. Böyle gitmek zorundayız. Gel anneciğim. Gel. Dört kişisiniz arkadaşlar.
Hiç kimse hiçbir şey yazıp çizmiyor. Bu adam yine şimdi bize saldıracak. Sen buraya geçtin. İnşallah onun kapısında işeyip kaka etmezsin, çiş etmezsin. Vallahi bu sefer laf söylerse ben de cevabını vereceğim. Yürü bakalım. Yürü bakalım. Yürü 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 gidelim. Gidelim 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 gidelim. Gel. Neyse. Çok şükür gel. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Koş, motor geliyor, koş. Ya bu Laviva var. Minik çikolata. Çok seviyorum onu ya. Gerçekten çok çok güzel. İnsan alıştı mı diyorsun ki yine alsam mı acaba? Şimdi almak için geldim. Sadece onu alacağım. Bir de içim yanıyor arkadaşlar. Hem su alayım. Gerçi kefir ayranım var ama bir de gazoz alayım. Aa, orada ne var? Eyvah! Biz buraya geldik ama bak burada kim var? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Köpek var. Sahibi markette. Volümüyle bakışıyorlar. Onu da bağlamışlar. Ödese de biz de oradan alışveriş yapsak. Ya. Hadi alışverişinizi yapın, çıkın biz de yapalım ya. Çıkın bir an önce. Haydi. Amma uzadı işiniz ya. Beş kişisiniz arkadaşlar. Good morning, good night. Welcome BulMy Story's YouTube. Evet, sizi bekliyoruz. Markete gideceğiz biz de. Tamam. Gel. Welcome, welcome. Sürprises, sürprises. BulMy Story's YouTube. BulMy Polonski and Turkey from Istanbul. BulMy Friends Love.
Gel. Gel. BulMy hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Anlatın bakalım bize. Gel. Gel. Oradan da yine bir tane haycan çıktı. Onlar da bir gitse de biz de bir kurtulsak. Biz de bir marketimize girsek. Değil mi yavrum? Değil mi canım? Aa, bu kadar hararetli olmadı. İçim yandı ya. Vallahi billahi meyveli sodayı çok seviyorum. Bir tane içeyim, fazla içmek zararlı da. Alayım bir tane. Grip işte, gripin şeyi. İnfluenza mı, Covid mi o da belli değil. Daha hala sıra gelmedi mi ya? Of! Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi arkadaşlar, haydi haydi. Paketini dolduruyor galiba. Hava o kadar güzel ki. Ne çok soğuk ne çok sıcak. Çok güzel, çok güzel. Gel. Hadi gel. Kadın ne aldın acaba? Çok merak ediyorum ya. Bu ne ya? Marketi mi satın aldın? Ne yaptın? Allah Allah. Beklediğimizi de biliyor. Hala daha oralarda oyalanıp duruyor. Öf. Öf. Neyse çıktı çok şükür ya. Aldığı da bir şey değil ha. Tuvalet kağıdı. Havlu almış. Bu kadar saat onu mu bekledi? Çok merak ediyorum. Gel. Yürü. Hadi bay bay. Güle güle. Bay bay. Gel bakalım. Gel aşkım benim, canım benim, bir tanem benim. Çatal karam çingenem. Ahududum. Gel hemen geleceğim. Gel sen şurada dur bakayım. O tarafa pek gitme. Hemen geliyorum anneciğim. Of. Yorulduk.
Fazla almayacağım. E yahu siz bu Laviva'yı yirmi beşe kadar geldiniz.
Ne abla?
yirmi bir liraydı Laviva.
Hangi abla? Valla.
yirmi dört lirayı geçmiş. Daha dün aldık yirmi bir liradan. yirmi dört lira elli kuruş olmuş ya. <clears throat> Bir de enflasyon düştü diyorlar. Nah düştü. Birdenbire üç lira bilmem ne artış var arkadaşlar. Vallahi. Neyse suyu yarmadım, taşıyamayacağım. Köpekle suyu götüremiyorum. üç lira birden zam yapmışsınız Laviva'ya.
Neye abla? Neye geldi?
Ha?
Neye geldi?
Hayır, hani enflasyon düşmüş ya. Çok düşmüş.
O, onlar sözde olan şey.
Lafta.
Lafta lafta
Sen şunu bir açsana.
temizliğin
<laughs> Maşallah öyleyiz. Sizlerde umut devam ediyorsun değil mi?
O- Okula.
Hı.
Ne bu sene son abla.
İnşallah ne çıkacak? Neyi düşünüyorsun?
Nasip kısmet abla artık her hayrımız artık. Yani
Savcı ol. Ah, bir yandan çekim.
İnşallah nasip.
Gurur duyarız. İnşallah.
Yani belki burada ülkede savcı olunca da sıkıntı oluyor ama
Böyle kalmaz.
nasip.
Sizlere ihtiyacımız var.
Diyelim inşallah.
Ne demiş Atatürk? Gençlerde demiş umudumuz. İnşallah iyi olacak. Tamam mıdır? Gidiyorum. Hadi hoşça kal. Gel bakalım. Gel bakalım. Dur, bekle. Dur. Dur. Gel. Gel. Gel.
Sizinki sakin, sakin mi?
Yok. Ee, şey yapmasın. Çok sağ olun. Hop hop, hayır. Gel. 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 Gel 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 gel. Ay. Ay boğuşmaya halim yok zaten. Vallahi billahi adam bağsız köpeğini çıkartmış ya. Bağsız köpek olur mu? Of. Yemin ederim bağsız köpeğini çıkartmış.
Hadi gel. Hadi gel bakalım. Yürü. Yürü yürü yürü. Önüne bak. Yürü. Gel şuradan gidelim bir an önce evimize ya. Yoruldum. Aldığımız bir şey de değil. Hadi gel. Oğlum sen havlamazdın öyle. Neden havlıyorsun? Gel. Gel. Hadi gel. Sen hiç öyle havlamazdın. Sakindin. Ne oldu sana? Aziz Allah, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Rabbim. Nerede aç kalmış, nerede zayıf kalmış, nerede hasta olmuş, nerede çare arayan, nerede işsiz kalan kulum varsa ya Rabbim hem maddi hem manevi destek bize ya Rabbim. Herkese bol rızıklar, sağlıklı ömür, mutlu, huzurlu bir yaşam, uzun ömürler, haycanlara bol rızık. Allah'ım güzel bir dünya olsun. Filistinlere de yardım et ya Rabbim. Savaş nerede varsa her yerde bitsin. Güzel günler görmek istiyoruz arkadaşlar. Güzel olsun. Hadi gel. Ne güzel okuyor ezanı. Sesi güzel olanlar ezanı okuduklarında güzel okuyorlarsa çok hoşuma gidiyor. Bazen sesi hiç güzel olmayanlar okuyor. Çok kızıyorum. Uzatıyor böyle, hiç okuyamıyor. Dur hop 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 hop. Hop. Haydi gel. Haydi. Gel. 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 Gel bakalım. Anneciğim beni koşturma, koşturma, koşturma. Yoruluyorum. Gel buraya. Bırakmak da istemiyorum bir arabanın. Hop buraya gel. Bırak pis. Çivi mivi olur. Gel, gel. Ayağına batar gel. Ay bile mi şaşırıyorsun ne halt yiyeceğini. Bir ileri bir geri bir sağ bir sol ya. Hadi gel. Ay. Kanalımızda dört kişisiniz. Herkes küçük dilini yutmuş. Eliniz kalem tutmuyor. Telefonunuz tuşlara basmıyorsunuz. Hiçbir şey yazmıyorsunuz. Gücendim, konuşmuyorum işte. Bozuldum sizlere. İnsan biraz yazar çizer ya.
Allah Allah. Vallahi billahi ya. Sadece öyle trene bakar gibi Blumi'ye bakıyorsunuz. Biraz yazışın. Blumi'ye maşallah deyin. Ondan sonra ne güzel deyin. Söyleyin. Yani güzel temennilerde bulunun. Yok. Yok öyle. Şeyin trene bakar gibi bakıyorsunuz ya. Aa, kızıyorum size. Birazcık şöyle hareketli olun. Hal hatır sorun. Ablacığım rahatsızdın, nasıl oldu deyin. Abone olduk deyin. Abonelik <coughs> parasız. Bizde küstüm size işte ben. Küstüm, küstüm. Şarkısı geliyor aklıma, küstüm. Of. Lay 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 lay. BulMy. Ah BulMy, bir de dile gelip şarkı söylesen ne güzel olur değil mi? He, bunlar dese ki aa köpek şarkı söylüyor. Köpek konuşuyor. Değil mi? Değil mi yavrum benim? Annesinin kuzusu. Vallahi öyle böyle yirmi dakikadır sokaktayız arkadaşlar. Gel buraya. Karşıda bir işimiz yok. Yaş mamaların da bitti BulMy. Yarın kuru mamam var. Yaş mamayı da alacağız yarın. Bugün sen varsın. Senin yanında taşıyamam diye alamadım. Dört paketini yedin. Sabah akşam birer tane iki günde bitirdin. Gel bakalım. Çocuklar BulMy ayranı çok seviyor biliyor musunuz? En çok sevdiği içecek o. Su ve ayran. Bayılıyor, bayılıyor. Süt fazla vermiyorum. Çünkü sütü fazla önermiyorlar arkadaşlar. Ama yoğurt iyi geliyor. Tuzsuz. Çok azıcık böyle bir tuz. Çok azıcık. Hadi gel. O da kal. Gel, gel. Kalsiyum açısından. Onun haricinde dediğimiz gibi of gazoz şişesini de bacağıma vurdum. Dizim acıdı. Of bir tane daha vurdum kaval kemiğime. Hadi gel. Gel bakalım. Gel, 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 gel. Beş kişisiniz arkadaşlar. Vallahi bugün ne olduysa bilmiyorum. Hepiniz tık diyorsunuz, tık. Tık olmuşsunuz. Gel. Ben de B M W'yi seviyorum. Mercedes'leri hiç sevmiyorum. Mercedes'leri yaşlı arabası olarak görüyorum. Ama B M W gibi araba yok arkadaşlar.
Ben iki tane, hatta üç tane vardı. Ee, beş yirmide kullandık.